Kanal D'nin büyük ilgiyle takip edilen dizisi Uzak Şehir yirminci bölümüyle ekranlara gelmeye hazırlanıyor. Yayınlanan yeni fragman, izleyicilere duygu dolu ve gerilim yüklü anların yaşanacağının sinyallerini verdi. Bu bölümde karakterler arasında büyük yüzleşmeler yaşanacak, geçmişin gölgeleri bugünü etkilemeye devam edecek. Alya'nın annesiyle zorlu karşılaşması. Fragmanın en dikkat çeken sahnelerinden biri, Alya'nın annesiyle yüzleşmesi oluyor. Alya, annesinin beklenmedik gelişiyle geçmişin yaralarıyla bir kez daha yüzleşmek zorunda kalıyor. "Beni neden bırakıp gittin?" sorusu, Alya'nın içinde sakladığı tüm kırgınlıkları gün yüzüne çıkarıyor. Annesi ise ona kendince bir açıklama yapmaya çalışsa da, Alya'nın öfkesi ve hayal kırıklığı gözlerinden okunuyor. Cihan'dan Alya'ya büyük destek. Cihan, Alya'nın yaşadığı bu zor süreçte en büyük destekçisi olmaya devam ediyor. Onun güçsüz düştüğü her an, Cihan elinden tutarak yanında olmaya çalışıyor. Fragmanda Cihan'ın Alya'ya söylediği "sen ne yaparsın edersin, küllerinden doğmayı becerirsin" sözleri, onun Alya'ya olan güvenini ve inancını gösteriyor. Ancak Cihan'ın da kendi içinde çözmesi gereken hesapları var. Yeni planlar, büyük tehlikeler. Öte yandan, fragmanda dikkat çeken başka bir detay ise Kenan ve Ela cephesinde yaşananlar. Kenan, Ela'nın geçmişiyle ilgili yeni bir sırrı açığa çıkarmak üzere. Onun peşine düşen bir gölge, her şeyi altüst edebilir. Ayrıca, mahallede patlak veren bir olay tüm dengeleri değiştirecek gibi görünüyor. Uzak Şehir yirminci bölüm ne zaman yayınlanacak? Dizinin yeni bölümü yedi Nisan Pazartesi günü saat yirmi sıfır sıfırda Kanal D ekranlarında izleyicisiyle buluşacak. Alya ve annesi arasındaki yüzleşme nasıl sonuçlanacak? Cihan ve Alya arasındaki bağ daha da güçlenecek mi, yoksa yeni bir kriz mi doğacak? Kenan'ın öğrendiği gerçekler ona ne kazandıracak, ne kaybettirecek? Tüm bu soruların cevabı için yeni bölümü kaçırmayın.